Şimdi çocuklara değil mi hazır yemek diye?
Sevgili dostlar, bugün harika farklı bir mantı yapacağız. Onun için neyimiz var? Şöyle biraz tuzumuz var, bir tane yumurtamız var, bir bardak sütümüz var. Şöyle bir beze yapacak kadar da unumuz var. Yani iki su bardağı da unumuz var. Şimdi kaşıkla koyuyorum. beş kaşık bir bardak un yapıyor. iki, üç, dört, beş kaşık bir bardak un yapıyor. Bakın dostlar. Şunu alayım buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Yani iki bardak unumuz oldu. Şimdi bunun ortasını şöyle açıyorum. Yumurtamızı, bizim yumurtamız büyük boy. Onun için sütü ne kadar koyacağımı size söyleyeceğim. Yavaş yavaş koyacağım çünkü. Ocaklığın içine attım dostlar. Yumurtanın kabuğu yanacak. Şöyle bakın. Yeteri kadar tuz atıyorum. Siz de yeteri kadar atın. Sonra güzelce de bunu iyice de yumurtamızı karıştıralım ki hamurumuz renk renk olmasın. Sonra da birazcık süt ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız Allah izin verirse. Çok sert de olmayacak, çok yumuşak da olmayacak dostlar hamurumuz. Orta bir hamur elde edeceğiz. Dostlar, biz bahçede olduğumuz için bazı sesler gelecektir. Onun için kusurumuza bakmayın. Çünkü kaderi de bahçedeyiz. Gerçi biz Mersin'de de bahçede çok böyle işler yapıyoruz ama burada ses daha çok.
Allah sana ne diyeyim Dilek.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Tamam. E, şey yapma. Tuz al sadece.
otuz muydu?
Hı hı, tuz al. Aha.
Hoş geldin. Sen misafir mi geldin? Al bakalım. Ha.
Sabahleyin üstümdeydiler.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Bir uyandım bu gövdemde. Öteki sedire doğru atmış kafasını bana gösteriyor. Bir ilkildim ki bu.
Ha.
Dedim yürüyün gidin lan dedim. İnin üstümden başımdan. Bu ne yav dedim.
Tövbe yarabbim.
He.
Kız. Ay susuz kız Dilek. Çeksene onu.
Koş koş. Buna hemen bir su getirin.
Ay susuz o.
Su getir.
Ondan dolanıyor.
Hemen su vereceğiz sana yavru ceylanım.
Ay çok üzüldüm. Bakın dostlar, çok güzel bir kıvamlı hamurumuz olacak. Baya baya hallettik. Aha, bir bardak sütten de bu kadar kaldı. Bunu da ben içiyorum.
Aman.
Ne yapalım? Azıcık da yararlanalım yani yaptığımız işten.
O kedi niye su içme diyor. Su, su verdik ona.
E oradan içti işte. Onun içeceği o kadardı. Ne yedirdin ki kediciğine şey etsin, içsin. Bakın tam bir beze çıktı. İki beze değil.
Pise gitme. Kirlenirsin orada. Orada kirlenirsin. Çekil. Kız orada kirlenirsin. Beyazsın sen. <laughs> Kız onu nasıl fıydırdın?
Kız fıydırmadım, elimle şöyle ettirdim be sen de, Allah Allah.
Şeye düşecekti. Neydi şunun adı?
Ateşe düşecekti. Yansaydı daha mı iyiydi? Açık mı?
Açık.
Dostlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Kedi şuradaki ateşe düşecekti. Ben de kediyi elimle şöyle yavaşça yittirdim ki aşağıya insin diye. Benim adım kediye vurdu oldu. Hayır pardon, attırdı oldu. Ben kediye attırmadım.
Şş, kedicik gel gel.
Ben sadece kediyi ateşten korudum. Ama
Babaannen burada, babaannen.
maalesef bu şey ya. Şeriniz başınıza ya.
Şurada geziyor daha.
Ne?
Bahçenin içinde birazdan gelir dolanır oradan çıkar gelir.
Hı. Suyu koyduk da bu şey.
Hmm.
Leyla hala kediye mi elledi?
Hayır, elimle şöyle ettirdim kolumuna.
Ben yemeyeceğim ya.
Lan yemezsen yeme, kediyi mi elledim?
Evet.
Vallahi gebertirim seni ha.
Sayılır.
Bakın dostlar, gayet güzel bir tane bezi hamur yoğurdum. Şimdi bunu güzelce bırakacağım. Şöyle
Anneciğim, bizim valizimiz nerede?
bezimizi yapacağım ve şöyle güzel bir beze yaptım. Zaten tam da bir beze oldu. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu şöyle koyacağım. Üstüne de bir tane bez örteceğiz. Tamam, bu iş burada bitti. Şimdi üç tane soğanımız, iki yüz elli gram kıymamız, kekiğimiz, kırmızı biberimiz, pul biberimiz ve bir yarım demet de maydanozumuzu incecik doğrayacağız. Bu mantımızın içi için hazırlıyoruz. İşte bakın, bunu güzelce buraya koydum. Şimdi de şunları rendeleyeceğim dostlar. En ince rende.
Nasıl acı ya? Nasıl bir şey kokusu var?
Kızım bu hakiki şey soğan. Sofralık soğan değil. Yemeklik soğan. Yemeklik soğanın bak inceliği ne kadar güzel. Bu her yerde bulunmuyor.
Evet.
Beyaz soğanlar yemeklik soğan değil de sofralık soğan.
Action.
Bakın dostlar, taze dağdan toplanmış kekiğimiz. Daha hiç üfelenmemiş. Ne yapıyoruz?
İncetilmemiş, öğütülmemiş.
Yani öğütülmemiş. Dalında şöyle iyicene elimde olabildiğince ovuyorum. Bakın. Sonra çocuklarımız çok acı yemiyor. Yarısını koyuyorum. Bak bu kadar bir tatlı kaşığı ama bolca ne yapıyorum? Şeyi tatlı toz biberimizden koyuyorum. Şimdi de bunu şöyle iki elimle incene yoğuruyorum. Kıyma da çok güzel duruyor. Eline sağlık kasabımızın.
O aldığım kasabın yerinde başka bir adam vardı, o verdi.
Hmm. Şimdi güzelce ne? Aa, tuz atmadım. Birazcık da tuz atalım.
Atarsın şimdi.
Hiç tuzsuz olur mu? Olmaz.
Atıver tuzu al da.
Dur ben alırım. Ha, böyle yeteri kadar. Herkes kendine göre atsın. Fazla tuzlu olmasın dostlar. Benim gibi yaşlı olanların vay haline.
Evet, çocuklara köfte yapsak daha iyice. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Ama şeyde çok güzel olacak.
Mantı.
Mantımız.
Mantımız da çok güzel olacak. Bakın dostlar, çok güzel oldu. İşte bunu alıyorum şimdi. Tabağa, aa, neyse. Çok güzel oldu. Şimdi bakın.
Tabak yanında.
Tabağımıza koyuyorum. Bunu doğru dolabımıza koyalım ki diğer harçlarını hazırlayana kadar bu dolapta beklesin.
Evet, Allah var, Allah diyor ki senin halini.
Işık yanıyor mu? Yanmıyor şu an.
Yanmıyor. Sevgili dostlar, şöyle jülyen ince ince havuçlarımızı doğruyoruz. Havuçlarımızı bu kadar ince nasıl doğradığımı görmek istiyorsanız hemen söyleyivereyim. Bakın şöyle doğra, şöyle yaptım. Şimdi bunları bakın şöyle alıyorum, şöyle alıyorum, üst üste koyuyorum ve bu şekilde doğruyorum.
Tamam.
Havuç onları al da ye kız.
Tadı güzel değil. Konuştuk mu?
Dostlar şimdi
Yani Leyla ablam şimdi duyuru yapıyor. Kahve vereyim sana.
acısına bakıyorum. Acı değilmiş biberimiz.
Kahve vereyim mi?
He vallahi olur.
İçecek mi Dilek?
İçerim.
Hı, iyi, acı değil.
Malum. Valla satan emmi dedi ki ne?
Senin yüzünden çay içemedim. Kettle'dan ses çıkıyor diye. Daha çayım da orada duruyor.
<laughs> İç iç ama.
İçersin.
Sonra başka yapacağınız mı çekim?
Yok yok.
Böyle biberlerimizi de jülyen jülyen doğrayacağız.
Tamam. Bugün üşenmeyeceğim. Size Türk kahvesi yapacağım ellerimle.
Allah Allah, nasıl oldu bu iş?
Bazen iyiliklerimi tutabiliyorum.
Biz dün, biz dün yaptık içtik.
Becerikli olabiliyorum. Heh.
Emmin bile içti.
He.
Büyük büyük sarımsağımız var. Ee, şöyle kesip Bu şekilde doğruyorum. üç tane, dört tane orta boy soğan koydum dostlar. Bunları da bakın bu şekilde ince ama uzun doğruyorum. Siz de istediğiniz gibi doğrayın dostlar. Allah hepinize yapmayı, yemeği nasip etsin inşallah. Beni izleyen, izlemeyen herkesin evine huzur, dirlik, düzen, bereket versin inşallah. Bakın dostlar, soğanlarımızı da doğradık. Şimdi sıra geldi domateslerimizi. Sevgili dostlar, hava Allah Sevgili dostlar, hava bize çok iyi bakıyor. Allah ondan razı olsun. Kahvemizi yaptı, lokumumuzu getirdi. Jelibonumuz vardı, şurada kayboldu. Allah razı olsun. Kızcağız çok güzel bakıyor bize.
Bunu böyle fırına süreceksin öf.
Anne ne buldun?
Bakın dostlar, şimdilik malzememiz hazır. Şimdi açmaya başlıyoruz dostlar. Göreceğiz nasıl olacağını. Ee, her türlü açarım ben. Yeter ki hamur aç deyin bana. Hamur demek benim işim demek.
Ekmek tahtası kırık, çivisi çıkık.
Olabilir. Olabilir. Bu benim ta çocukluğumda demeyeyim de gençliğimdeki tahta, yılların tahtası. Bu ceviz tahtası ha.
Çok sağlam.
Bu ceviz bu tahta. Bunu babam yaptıydı rahmetlik. Bir ceviz ağacı kestilerdi. Ondan kızlara birer tane şey sandık. Birer tane de böyle o şey yaptıydı. Tahta, ekmek tahtası.
Bakın dostlar, hem ne çok sert ne de çok yapışacak kadar cıvık, orta bir hamur ve gayet güzel açılıyor. Allah razı olsun, tavuklarımız da geldi. Komşuların tavukları bizim tavuklar gibi.
O tavuklara bir şey yapacağım ama ben.
Ben oraya zehir sıktım akşam. Ama ben hani tavuklar için sıkmadım. Allah herkes gönlüne göre versin. Ben asla o niyetle sıkmadım. Çünkü bahçede sahiplerine tembihledim.
Ama ölürlerse de bizden değildir.
Bak Nuriye tavuklarını kapattı. Akşam söyledim ben Nuriye'ye. İşte dostlar bakın şöyle ellediğimde bir milimlik, bakın kalınlığı bu şekilde olacak. Şimdi ne yapacağım? İçini getireceğiz ve döşeyeceğiz. Evet. Bakın dostlar, bu kadar açtığımız yeterli. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle başlıyorum. Bu tarafına süreceğim. Sonra da o tarafına süreceğim. Ben yetirebilir miyim diye korkuyorum ama
İki tane mi?
bir tane yapacağım ama daha şu aşağı sallanan yerine de süreceğim ya. Evet, kalsın, keşke kalsa, çocuklarıma şey yaparım, küfte yaparım. Can dostlarım var ya iki tane. Onlara küfte yaparım. Tam küfteli oldu diyorum, böyle yapıyorlar. Güzel dostlarım, üretmeyi sevin. Hepimiz üretelim. Kadınlar üretken olsunlar. Çoluğuna çocuğuna değişik değişik yedirsinler. Bakın değişik değişik yemek yapıyorum. İzleyin, bakın ve siz de çocuklarınızı bu güzel yemeklerden, kendi yaptığınız doğal yemeklerden mahrum etmeyin lütfen. Bak şöyle yapıyorum. Ondan sonra şöyle güzelce rulo yapıyorum.
Sonra iyice çekiyorum. Bu kalan yerine de kalan kıymalarımızı kaldığımız yerden ne yapıyorum? Devam ediyorum. Yani iki yüz elli gram kıyma bile yetmedi. Birazı artacak tabii, benim dostlarım var. Can dostlarım. Onlara küfte yaparım bundan. Can dostlarım deyince bazı dostlar, hayvan sever dostlarımız neyi zannediyor? Sadece dostlar kediden köpekten olur zannediyor. Hayır. Sadece kediden köpekten dost olmaz. dört yaşındaki Berat'ım, üç yaşındaki Bedirhan'ım, iki üç yaşındaki Ömer'im, bunlar benim can dostlarım. on yaşındaki Yusuf'um, bunlar benim can dostlarım. Sadece kediler, köpekler can dostu olmuyor arkadaşlar. Bakın dostlar, çok güzel oldu. Şöyle birazcık sıkıştıralım. Bakın çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağım? Bunu şöyle iki parmak arayla keseceğim. Şu taraftan başlayalım dostlar. Şurası boş. Buraya alalım bir kere. Bunu tabii ki yiyeceğiz ama bakın bu şekilde göz kararı kesiyorum. İki parmak arayla kesiyorum. Kesmeyen bıçak kalmış bana. Bakın dostlar, önce soğanını koyuyorum. Önce soğanlarını biraz çevireceğiz. Heh, şöyle.
Üç.
Soğanlarımız oldu. Ateşimiz güzel yandı. Şimdi sıra geldi havuçlarımıza. Şimdi şöyle yapacağım. Maalesef yapamadım. Şöyle yapayım. Hem benim elim yanmamış olur ateşten.
Bak şöyle gidin hele ya. Nereden şöyle gidelim.
Böyle havuç, önce biraz da havuçlarımız pişsin. Oo.
Diyecekler ki neden hep büyük tencere? Çünkü kalabalık yiyoruz. Konu, komşu, çol, çocuk.
Evet.
on beş kişi falan ne oluyoruz neredeyse.
Bugün de benim kaynanamın, kayınbabamın hayrına olsun.
Şimdi de şeyleri koyuyorum dostlar.
Biberleri.
Biberlerimizi ve sarımsaklarımızı koyuyorum. Yiyeceğimiz var hava. Oy, tencerem de kaçıyor dostlar. Ah, böyle birazcık bu olsun bakalım.
Evet dostlar.
Bir kaşık pul biber, bir kaşık kırmızı biberi atıyorum. Sonra yeteri kadar tuzunu da atıyorum.
Oranın.
Ondan sonra karıştırmaya devam. Bakın nasıl güzel oldu. Şimdi de domateslerimi koyuyorum. Bir, birazcık da domateslerini çevirdiğimde şeylerimi koyacağım. Hamurlarımı yerleştirmeye. Şöyle koyayım ki elim yanmasın. Şöyle koyuyorum dostlar. Rastgele şu şekilde. Biraz zaten. Bu şekilde kenarından suyunu koyuyorum.
Ve ağzını kapatıyoruz. Bakın dostlar, çok güzel oldu yemeğimiz. Şimdi bunu hemen şuraya koy. Şimdi şöyle tenceremizi aşağıya alıyorum. Böyle demlene demlene o kadar güzel pişti ki dostlar, közde. Değme keyfine. Şimdi de şöyle başlayalım. Ortadan alayım. Şöyle sebzesiyle beraber alacağız dostlar. Bakın böyle sebzesiyle, mutlaka sebzesini de alalım ki
Tabak tercihimiz yanlış olduğu için annem yanıyor.
yanmam yanmam dostlar. Ha şöyle koyarım. O kadar da zor değil. Bir tane de şuraya koydum mu yeter zaten. Şöyle biraz sebzesinden sebzesinden koyacağım ki sebzesi güzel oluyor. Yani bakın gayet güzel oldu. Sosundan da şöyle üstlerine bolca bir dökeceğim. Oh, mis gibi oldu vallahi. Şu maydanozumla. Oğlum şu bıçağınızı bana ver bakayım.
Tamam.
İşte tamam. Çok güzel oldu yemeğimiz, sunumumuz. Dostlar şöyle bir tanesini size keserek göstereceğim içini. Bakın nasıl kat kat ara ara çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel oldu. Tabii bir de şöyle sosuna batırarak tadına bakalım değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın.
Yandın.
Hmm.
Kapanış.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, abone olmayı, güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Not: asla ağzınızı yakmayın benim gibi. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. <laughs> Bıçağım da elimde, pardon.
Şimdi çocuklara değil mi hazır yemek diye?